Yatay, yatay hava hareketine geldik. Bir önceki derste dikey hava hareketi basınç alanlarını görmüştük. Şimdi geldik yatay hava hareketine. Şöyle şöyle düşünelim ilk önce. Büyük şehirlerde yaşayanlar belediye otobüslerine binmişlerdir, değil mi? He?
Evet.
Evet.
Öğrenci kartınız vardır. Evet. Otobüse nereden biniyorsunuz arkadaşlar?
Hayır.
Önden mi binilir, arkadan mı otobüse? Şurası direksiyon olsun.
Önde.
Önden.
Heh, bravo.
Önden.
Önden bilinir. Güzel. Şimdi şöyle düşünün. Önden böyle birkaç kişi sırada bekliyor. Filan. Böyle bir sürü kişi var. Otobüse bindiniz. Önden bindiğiniz için genelde ön taraflar ne olur arkadaşlar? Kalabalık mı olur? Arka taraflar ise daha sakin olur.
Yani.
Yani
Şoför ne der peki? Ön taraflar kalabalık, arka taraflar sakinse ne der?
arkalara doğru ilerle.
Ar
Evet, arkalara doğru ilerleyin der. Değil mi? Arkalara doğru ilerleyin. Şimdi bakın arkadaşlar, diyeceksin bunun rüzgarla ne alakası var? Aynı böyle oluyor. Bakın bu ön taraf yoğunluk fazla mı az mı?
Fazla.
Evet, yoğunluk fazla. Arka tarafta ise yoğunluk yoğunluk az.
Az.
Şimdi bir önceki dersteki e, hava moleküllerini hatırlayalım. Temsili şöyle çizmiştik. Hava moleküllerini. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk çizdiğim yerde hava molekülleri yoğun değil mi? Yoğunluk fazla.
Pencere açmamışlar.
Evet. İkinci tarafta yoğunluk az. Doğru mu? Peki bana söyleyin, yoğunluğun fazla olduğu yer hangi basınç alanıydı? Yüksek miydi, alçak mıydı?
Yüksek.
Evet, yüksek basınç arkadaşlar. Yüksek basınç alanı. Az olan yerse alçak basınç. Peki şunu da söyleyin. Yüksek, yüksek basınç alanı soğuk muydu, sıcak mıydı?
Soğuk.
Soğuk.
Moleküller birbirine yakın değil mi? Soğuk.
Evet.
Peki yoğunluk az olan alçak basınç alanında nedir?
Sı- sıcak.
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 İşte tıpkı arkadaşlar belediye otobüsüne binen yolcular gibi yoğunluk fazlaysa şoför diyor ki lütfen yoğunluğun az olduğu yöne doğru ilerleyin diyor. İşte arkadaşlar buna rüzgar diyoruz. Yatay hava hareketi. Bakın yatay yönde rüzgar, yoğunluğun fazla olduğu yerden yoğunluğun az olduğu yere hava moleküllerinin hareket etmesine ne diyoruz? Rüzgar diyoruz. Ya da yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olan e, hava hareketine ne diyoruz? Rüzgar diyoruz. Sorularda hep böyle de geliyor. Yüksek basınçtan alçak basınca ya da yoğunluk fazla olan yerden yoğunluğun az olan yere. Ya da ya da soğuk yerden nereye doğru olan hava hareketi arkadaşlar? Sıcak e, olan yere gerçekleşen hava hareketine hepsini arkadaşlar rüzgar diyor. Aklınızda bir de şöyle de tutabilirsiniz. E, rüzgarın soğuktan sıcağa estiğini şöyle de tutabilirsiniz. Rüzgar estiği zaman vay anam yandım mı diyorsunuz? Oh be serinledim mi diyorsunuz?
Serinledim.
Heh, demek ki esen rüzgar size, evet, esen rüzgar size nasıl hava getiriyordur arkadaşlar?
Oh be serinledim.
Nasıl hava getiriyordur?
Soğuk. Soğuk.
Soğuk. Soğuk hava getiriyordur. Ondan serinliyorsunuz. Demek ki rüzgar soğuktan sıcağa e, esen bir e, yatay hava hareketidir. Evet. Bir de arkadaşlar e, basınç diyagramları ve rüzgar e, şekilleri var. Şöyle basınç diyagramlarıyla gösterilmesi var arkadaşlar. Bu diyagramların mantığını da e, şöyle çözeceksiniz. Şu okların her biri rüzgarı temsil eder. Neyi temsil edermiş arkadaşlar okların her biri?
Rüzgar.
Rüzgar.
Rüzgarı.
Şimdi siz bu tarz soru geldiği zaman okun yönüne bakacaksınız. Mesela şöyle şu şekle bakalım. Bakın ok merkezden çevreye doğru mu hareket etmiş yoksa çevreden merkeze doğru mu gelmiş?
Merkezden çevreye.
Merkezden çevreye.
İşte arkadaşlar e, böyle ok gördünüz. E, merkezden çevreye doğru hareket eden bu rüzgarı gördünüz. Rüzgar soğuktan mı başlıyordu, sıcaktan mı başlıyordu?
Soğuktan.
Soğuk.
O zaman rüzgar şu merkezden başladığına göre bu merkez soğuk mudur, sıcak mıdır arkadaşlar?
Sıcak.
Soğuk.
Soğuk.
Başlangıç yeri soğuk oluyordu.
Ha, soğuk mu?
Yani soğuk.
Ha.
Yani nasıl basınç alanı? Yüksek basınç alanı arkadaşlar.
Yüksek basınç.
Bakın soğuktan başladı, çevreye doğru esti. Demek ki dış taraflar yani çevre sıcak arkadaşlar. Mesela dedi ki size şu merkezde bir e, T noktası verdi. Biraz dışarıda R noktası verdi. Hangi noktanın sıcaklığı daha fazla? T'nin mi R'nin mi?
R'nin.
R. Çünkü rüzgar soğuktan başlar, sıcağa doğru eserdi arkadaşlar. R daha sıcak bir nokta demek ki. O zaman o zaman e, şu notu da ekleyelim. Hop, şu notu da ekleyelim. Yüksek basınç alanlarında oklar merkezden çevreye doğrudur. Arkadaşlar e, bunlar deneme sınavlarında bazen geliyor. Yüksek basınç alanında merkezden nereye doğruymuş? Çevreye doğru. Alçak basınç alanında ise okların yönü çevreden merkeze doğru. Bakın böyle bir model verdi. Oklar dediğimiz şey rüzgardı. Bakın rüzgar çevreden nereye doğru esiyor arkadaşlar? Merkeze doğru esiyor değil mi? O zaman rüzgarın estiği bu merkez sıcak değil midir? Sıcak olan yer nasıl basınç alanıydı? Alçak basınç alanıydı.
Evet.
O zaman ben şurada bir X noktası, daha dışarıda bir Y noktası versem hangisi daha sıcaktır arkadaşlar? Merkeze yakın olan X mi yoksa merkezin dışındaki Y mi daha sıcak?
X.
Hadi bakalım. Rüzgarın yönünden tahmin edin.
X.
X daha sıcaktır arkadaşlar değil mi? Çünkü rüzgar bakın çevrede oluşmuş. Demek ki çevre soğuk. Y noktası da çevrede bulunduğuna göre soğuk bir nokta. X noktası ise merkeze yakın bir nokta. E burası ise sıcak bir nokta. Yani arkadaşlar alçak basınç alanlarında e, rüzgarın yönü merkezden çevreye doğru. Yüksek basınç alanlarında ise merkezden nereye doğrudur? Çevreye doğru.
Okların, bunları ezber yapmanıza gerek yok. Böyle bir soru geldiğinde okun yönüne bakarak tahminde bulunabilirsiniz. Ok ne anlama geliyor dedim. Rüzgar anlamına geliyor dedim. Rüzgarın yönünden nerenin sıcak, nerenin soğuk olduğunu, bu sayede nerenin yüksek basınç, nerenin alçak basınç olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Rüzgar size doğru esiyorsa, merkeze doğru esiyorsa siz sıcaksınız. Rüzgar sizden başlayıp dışarıya esiyorsa siz soğuksunuz. Böyle, bu kadar. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Bakın meltem oluşumları en çok gelen sorulardan biri. Ee, aşağıdaki etkinlikte kara melteminin yönü verilmiştir. Buna göre gece deniz ve kara üzerinde oluşan basınç alanlarını yazın. Karanın sıcaklığından yola çıkarak denizin sıcaklığını tahmin edin. Şimdi rüzgarın yönünden yola çıkalım. Rüzgarın başladığı yer kara mı arkadaşlar?
Evet.
O zaman kara sıcak mıdır? Başlangıç yeri sıcak mıdır, soğuk mudur?
Soğuk.
Su,
Doktor.
Soğuk.
O zaman burası soğuk, estiği yer sıcak olacak. Peki soğuk olan yerde nasıl basınç alanı vardı?
Yüksek.
Yüksek basınç.
tek,
Yüksek. Sıcak olan yerde nasıl basınç alanı vardı?
Alçak.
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 Alçak. O zaman soğuk olan yer on derece ise sıcak olan yer on dereceden büyük mü olmalı, küçük mü olmalı?
Küçük.
Büyük.
Büyük.
Büyük büyük pardon.
Büyük olmalı. Yani denizin sıcaklığı on Celsius'tan büyük olacak. Bu kadar işte. Evet. Mesela burada ise rüzgarın yönüne bakarak denizin soğuk olduğunu, karanın sıcak olduğunu söyleyebilir miyim? O zaman bu sefer kara üzerinde hangi basınç alanı oluştu?
Evet. Alçak.
Alçak. Deniz üzerinde yüksek.
Yüksek.
O zaman kara sıcaklığı yirmi beş Celsius'sa deniz sıcaklığı yirmi beş Celsius'tan büyük müdür, küçük müdür?
Küçük.
Evet, küçük. Çünkü rüzgar soğuktan sıcağa. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu e, rüzgar esme olayları sorularda bu tarz geliyor. Bunları da rahatlıkla yapabilirsiniz. Bölgeler arası sıcaklık farkı artarsa rüzgarın hızı da artar arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Sonra yağış şekillerimiz var arkadaşlar. Yağış şekillerinde hızlı geçeceğim. Biliyorsunuz zaten. E, su buharının hal değiştirmesi sonucu e, yeryüzüne inmesine yağış diyoruz arkadaşlar. E, yağış yani su buharı katı ya da sıvı olarak yeryüzüne inebilir. Tüm yağış şekillerinin temelinde suyun hal değiştirmesi var arkadaşlar. Burada yağış şekillerini iki e, ana gruba ayıracağız arkadaşlar. Birincisi oluşum yerine dikkat ederek bu ayrımı yapıyoruz. Birincisi bizden uzak, yani yeryüzünden uzak yerde olanlar, yani atmosferin üst tabakasında olanlar arkadaşlar. Su buharı atmosferin üst tabakasında e, soğuyup hal değiştirerek e, yağışa dönüşebiliyor. Yani kısaca başımıza yağanlar. Başımıza neler yağar arkadaşlar?
Başımıza yağmur yağar.
Yağmur, kar, e,
Yağmur dediğimiz şey atmosferin üst tabakasında su buharının su damlacığına dönüşmesi. Su damlacığı derse ve atmosferin üst tarafı derse siz hemen cevap olarak yağmura gideceksiniz. Başka başımıza ne yağar?
Kar.
Kar.
dolu.
Kar, evet. Kar da arkadaşlar yine atmosferin üst tabakasında olacak. Ama bu sefer su damlacığı değil, buz kristali. Bak buz kristali diyorsa şak diye cevabı yapıştır kar. Ve atmosferin üst tabakası diyorsa. Bu ikisini demişse cevabı yapıştır kar. Peki yine başımıza ne yağar demiştik? Dolu yağar demiştik. Buz kütlesi derse ve atmosferin üst tabakası derse hiç düşünmeden cevabı şak diye yapıştır dolu. Okey. Şimdi bir de atmosferin alt tabakasında olanlar. Yani bunlar başımıza yağmıyor da e, ayaklarımıza dolanıyor. Öyle düşünün arkadaşlar. E, bu yağ şekilleri yer üzerindeki bitki, kaya parçaları, arabalar üzerinde görülür arkadaşlar. Mesela çiğ. Arkadaşlar çiğ de bir su damlacıdır. Yağmurdan farkı ne? Yağmur atmosferin üst tabakasında oldu. Bu ise e, atmosferin alt tabakası. Yani yeryüzünde oldu arkadaşlar. Sabah saatlerindeki su buharının, havadaki su buharının soğuk kütleye çarpınca yoğuşarak su damlacığına dönüşmesine çiğ diyoruz. Sabah saatlerinde arabaların böyle camları buğulanıyor. Ya da sabah böyle gidiyorsun, yaz, yaz da olsa fark etmez. Sabah böyle gidiyorsun, çimene bir oturuyorsun. Diyorsun ki vay diyorsun ya bu yaşta altıma mı yaptım acaba diyorsun. Oysa bir bakmışsın çim ıslak. İşte o ıslaklık çiğdir arkadaşlar. Okey. Kırağı, kırağı da arkadaşlar e, özellikle İç Anadolu bölgelerinde sıkla görülür. Ankara ve civarında yaşayan. E, kar yağmamıştır ama sabah.
Ben hiç görmedim ama.
Aa, Ankara nasıl görmüyorsun ya?
Hocam bizim Malatya'da çok vardı.
Malat, evet mesela sabah bir kalkıyorsun kar yağmamış ama bitkilerin üstü e, böyle e, yeryüzü kar yağmış gibi beyaza bürünmüş arkadaşlar.
Çok vardı.
İşte buna kırağı diyoruz. O çok soğuk e, gecelerin sabahında havadaki su buharı bitkilere çarpınca donuyor. Böyle buz kaplıyor. En basitinden şöyle düşünün. Arabanın camları bazen buz kaplıyor. Kar yağmasa bile. İşte buna kırağı diyoruz arkadaşlar. Ve sis, sise yeryüzündeki bulut da diyebiliriz arkadaşlar. Havadaki su damlalarının asılı kalmasıyla e, yeryüzünde sis oluşur. Evet. Var mı buradan sorusu olan? Sorusu olan var mı?
Yok.
Hemen şu örneği çözmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şu örneği çözmek istiyorum. Diyor ki bir haber bülteninde İzmir için aşağıdaki sembol kullanılmıştır. Şimdi bu sembolü görünce oklar neyi temsil edecektir?
Rüzgarı yönünü.
Rüzgar.
Rüzgar. Bravo. Şimdi rüzgar çevreden merkeze doğru mu hareket etmiş yoksa merkezden çevreye mi? Okların yönüne göre.
Çevreden merkeze.
Çevreden merkeze.
Öyle merkez.
Rüzgar bu merkeze doğru toparlandığına göre bu merkez sıcak mıdır, soğuk mu?
Sıcak.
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 Sıcak. Bravo. Sıcaksa nasıl basınç alanıdır?
Alçak basınç.
Alçak.
Alçak basınç. O zaman çevre, çevre dediğimiz yer yani şu dış taraf ise soğuktur değil mi arkadaşlar?
Alçakta. Soğuk ve yüksel bas.
Evet. Şimdi İzmir, yani şu merkezde İzmir varmış arkadaşlar. İzmir için hangisi söylenemez? Yükseltici hava hareketleri görülür. Şimdi İzmir sıcaksa, alçak basınç alanındaysa hava molekülleri yeryüzüne mi iniyordur, gökyüzüne mi çıkıyor?
Gökyüzüne çıkıyor.
Çıkıyor.
Gökyüzüne.
Gökyüzüne çıkan yerde yükseltici hava hareketi görülüyor değil mi? Yani hava hareketiyle basınç alanının adını karıştırmayın demiştim. Hava hareketi, hava molekülleri nereye hareket ediyor? Yükseliyor demek ki, gökyüzüne doğru hareket ediyor. Alçak hava basıncının etkisi altındadır. Doğru. Komşu kentlerden rüzgar alır. Doğru. Hava çevre illere göre soğuktur diyor. Arkadaşlar, evet, çevre tam tersi.
Güneş.
Çevre soğuk, merkez sıcak.
Sıcaktır. Sıcak.
O yüzden cevabım Denizli. Anladık mı nasıl çözdüğümüzü?
Anladık.
Evet.
Evet. Bu tarz soruları da böyle çözüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları size atacağım WhatsApp'tan. Buradaki soruları arkadaşlar çözebilirsiniz. Ee, video izlerken e, konu tekrarında e, yine yapabilirsiniz. Şimdi geldik hava olayları ve hava durumuna arkadaşlar. İklim ve hava olaylarına geldik. Evet. Ee, güneşten gelen ısı enerjisine bağlı olarak atmosferde gözlemlenen sıcaklık, basınç, nem değişimi ve rüzgar oluşumu gibi durumlara hava olayları diyoruz. Dar bir bölgede ve kısa süre içerisinde değişen hava olaylarında hava durumu adı veriyoruz arkadaşlar. Hava durumunda resimde gördüğünüz simgelerle de gösterebiliriz. Evet, hava olaylarının özellikleri nelerdi? Bunu zaten en rahat yaptığımız konu bu arkadaşlar. Yani şöyle özetleyelim. Hava olayları e, haberlerde izlerken arkadaşlar şöyle mi diyor? Yarın İstanbul'da kesinlikle kar yağacak. Ona göre e, montunuzu falan giyin mi diyor?
Hayır,
Hayır,
Kar
kesinlikle yıkamaz.
ihtimali var diyor.
yağışı bekleniyor. Evet, kar yağışı bekleniyor diyor, değil mi? O yüzden tahminlere dayalıdır arkadaşlar.
Kesinlikle bilmiyorum.
Önceden kesin olarak bilinemez. Sadece tahmin edilebilir. Değişkenlik fazladır arkadaşlar. Sabah çıkıyorsun mesela, ay soğuk diyorsun, montumu giyeyim diyorsun. Öğlen bir sıcak pişiyorsun. Ya da diyorsun ki hava güzel diyorsun, bir çıkıyorsun tişörtle falan. Bak bir yağmur yağıyor, sucuk gibi olmuşsun. Yani o yüzden hava durumunda değişkenlik fazladır. Ve genellikle dar bölgelerde etkilidir. Bu mahalleye yağmur yağarken üst mahalleye yağmur yağmadığını bile görmüşsünüzdür. Bazı meslek grupları için bunlar çok önemli. Ee, arkadaşlar hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji diyoruz. Bilim insanlarına ise, bu işle ilgilenen bilim insanlarına ise meteorolog diyoruz. Zaten sonu lojiyle bitenler bilim dalını temsil eder. Sonu logla biten kelimeler de bilim insanını temsil eder. Mesela paleontoloji, fosil bilim arkadaşlar. Paleontolog, fosil bilimci. Biyoloji, biyolog. Psikoloji, psikolog gibi. Evet. Arkadaşlar iklim ise geniş bölgelerde görülen uzun yılların e, hava olayları ortalamasıdır. Tamam, iklim belirlenirken hava olaylarının ortalamasını alıyorum ama öyle bir günlük, iki günlük değil. En az otuz kırk yıllık hava olaylarının ortalamasını alarak iklim oluşturuyorum arkadaşlar. Yani mesela bu yıl şu an e, haberlerde falan da görüyorsunuz. E, yağışlar da az geçti, barajlar boşaldı. Bir kuraklık var deniyor, değil mi?
Hocam geçen tam tersiydi.
Evet. Peki bu bir kuraklık var diyerek iklimimiz değişti diyebilir miyim?
Hayır.
Diyemem arkadaşlar. Bir yıla bakarak bunu diyemem arkadaşlar. Yani iklim değişti diyebilmem için e, bizden önceki otuz kırk yılın verilerine bakacağım ki bugünkü veriler ya da bugün iklim değişti diyebilmem için önümüzdeki yılların verilerine de bakmam lazım. Öyle şak diye iklim değişti diyemem. Evet, ülkemizde temel olarak üç tip iklim var. Karadeniz, Akdeniz, biz Karadeniz'i isteriz. Evet, karasal iklim. üç tip iklim tipimiz var arkadaşlar. Bunları sosyal dersinden biliyorsunuz zaten. O yüzden geçiyorum. Karadeniz iklimine bakın, çok geniş bir alan arkadaşlar. Karadeniz iklimi. Ee, Akdeniz iklimi de yine geniş bir alanda etkili. Ve genelde İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da da karasal iklim etkili. Evet. İklimin özellikleri, iklimle ilgili konuşurken kesin ifadelerden bahsedilebilir. Mesela Karadeniz iklimi yazlar e, serin ve yağışlı olması bekleniyor mu derim? Yoksa Karadeniz iklimi yazlar serin ve yağışlı mıdır?
Evet, yani aslında geniş zamanda konuşuyor gibi.
Evet. O yüzden kesin ifadelerden bahsederiz. Ee, ve arkadaşlar etki alanı geniş, az önce gösterdim. Uzun yılların hava olayları ortalaması olduğundan değişkenlik az. Ben sizin yaşınızdayken de benim hocam çıkıp diyordu ki Karadeniz iklimi yazlar serin ve yağışlı diyordu mesela. Ee, iklimden, iklimle ilgili e, ilgilenen bilim dalına klimatoloji, bilim insanlarına da klimatolog diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada önemli olan şu tarz sorular geliyor. Bir bölgenin hava durumu o bölgenin iklim özellikleriyle ters düşebilir arkadaşlar. Mesela e, kışın arkadaşlar kışlar e, genelde ülkemizde yağışlı geçer. Ama biliyorsunuz bu kış nasıl geçti? Kurak geçti. Şimdi bazı günler çok sıcak oldu mesela. Şimdi biz buna bakarak e, şunu diyebilir miyiz? Hava olayımız iklim özelliğiyle ters düşebilir. Bakın çöle üç yıl önce kar yağdı mesela. Birkaç saat çöle kar yağdı. Oranın iklimiyle ters düşen bir hava olayı mı? Evet. Gibi. Ee, ve birkaç günlük hava durumuna bakılarak o bölgenin iklimi hakkında kesin karar verilemez arkadaşlar. Mesela e, Feriha'yı e, Guatemala'ya gönderdik üç gün boyunca. Feriha, Guatemala'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Yok.
Heh, daha iyi. İklim hakkında da bir bilgin yok. Üç gün boyunca gönderdik. Dedin ki geldin dedin ki ya üç gün boyunca dedin bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı. Sanırım dedin oranın iklimi serin ve yağışlı dedin. Şimdi bu üç güne bakarak oranın ikliminin serin ve yağışlı olduğunu söyleyebilir misin? Kesinlikle. Belki de sıcak kurak bir iklimdi ama tesadüfen senin gittiğin üç gün boyunca yağmur yağdı.
Hayır.
Olabilir mi?
Hı hı.
Evet, olabilir. Mesela e, Mahmut'u arkadaşlar e, Madagaskar'a gönderdik. Madagaskar'da üç gün kaldı. Dedi ki geldi çok sıcak ve kurak bir iklimi var. Çok dedi güneş vardı üç gün boyunca dedi. E peki bu üç güne bakarak oranın iklimi sıcak ve kurak diyebilir miyim? Belki de yağışlı bir yer. E, ama o üç gün sıcaktı. Demek ki birkaç günlük hava durumuna bakılarak o bölgenin iklimi hakkında kesin karar ne yapamayız arkadaşlar? Veremeyiz. Başka şeylere de bakmamız lazım. Bitki örtüsüne bakmamız lazım gibi. Ama sadece hava durumuna bakarak karar veremeyiz. Çünkü hava durumu iklim özelliğiyle ters düşebiliyor. Arkadaşlar hava olayları yeryüzü şekillerini etkiler. Mantar kaya, peri bacaları, buzul vadileri, çöllerdeki kum tepeleri yani kumullar hava olayları sayesinde oluşur. İklim de insanın yaşamına etkileri var. Bölgedeki tarımı, ulaşımı, giyinmeyi, hayvancılığı, turizmi, beslenmeyi, konut tipini, bitki örtüsünü iklim etkiler arkadaşlar. Mesela yaz turizmi için ülkemizde nereyi tercih edilir? Yaz turizmi için.
Antalya.
Antalya civarı, Akdeniz kıyıları.
Tamam, ha, tamam. Mersin.
Peki yayla turizmi için? Yayla turizmi için genelde Kar- Karadeniz işte.
O hiç bilmiyorum.
Trabzon, Giresun falan.
Yayla, dağlar. Evet, genelde Karadeniz tercih edilir arkadaşlar.
Ha, tamam.
O yüzden demek ki iklim turizmi ve diğer şeyleri de ne yapıyor? E, faktörleri etkiliyor. Evet arkadaşlar. E, bu şekilde rastgele bir soru seçip çözelim mi?
Olur.
Evet. Mesela hemen buyurun. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık yağışlıdır. Hangi iklim bu?
Karasal iklim.
Karasal.
Evet. Peki bu mu karasal? Şu, şöyle gidelim. Daha bildiğinizden. Yazlar serin, kışlar ılıman geçer. Her mevsim yağış alır.
Akdeniz iklimi.
Yazlar serin. Yazlar serin mi Akdeniz'de?
Hocam Karadeniz iklimi.
Karadeniz.
Pardon Karadeniz.
Karadeniz. Bu Karadeniz.
Karadeniz.
Yazlar sıcak ve kurak. Kışlar ise soğuk. Yaz ile kış mevsimi arasında sıcaklık farkı var. İşte bu karasal
Karasal iklim bu ya.
Karasal.
arkadaşlar. Akdeniz'de yazlar sıcak kurak, kışlarsa ılık ve yağışlı. Evet. Bu şekilde olacak. Bakalım. Soru seçelim.
Bakalım. Mesela iklimle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur? İklimle ilgilenen bilim dalı meteorolojidir. Yanlış.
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 Bir bölgenin birkaç günlük hava durumu o bölgenin iklimiyle ilgili kesin bilgi verir.
Yanlış.
Yanlış.
Yanlış. İklim tipi belirlenirken hava olaylarının ortalamalarından yararlanılır.
Doğru.
Doğru.
Doğru. İklimin bitki örtüsü ve tarımsal faaliyetlerle bir ilişkisi yoktur.
Yanlış.
Yanlış. Evet. Bakalım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel. Bu kısmı da bitirdik. Şimdi buradan sorunuz var mı? Burayla ilgili bir sorumuz var mı arkadaşlar?
Yok.
İklimle ilgili, hava olayları ile ilgili bir sorumuz var mı? Peki. Yok mu? <clears throat> Ya da niye kapattıysak. Evet. Kaydımızı şimdilik burada bir durduralım.